Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çemenli tirit yapımını paylaşmak istiyorum. Zeytinyağının içerisine bir tane yumurta kırdım ve bu şekilde pişiriyorum yumurtayı. Daha sonra içerisine salça ilave edeceğim. Yumurta pişti. Bir kaşık salça ilave ediyorum. Baharatlarını ilave ediyorum. Tuz, karabiber, pul biber ve kaynamış suyunu koyacağım. Kaynatmaya başlayacağım. Diğer taraftan sarımsak, çemen ve unu karıştırıp az bir soğuk suyla kıvamını açtıktan sonra içerisine bırakacağım arkadaşlar. Kaynamakta olan suyumuzu da ilave ettim ve kaynamaya başladı. Sarımsağı bir diş, iki diş yaptığımız boyuta göre dövüyoruz havanda bu şekilde. Bir tatlı kaşığı kadar un ilave ediyorum. Bu şekilde bir tatlı kaşığı da çemen ilave ediyorum. Az soğuk suyla kıvamını açacağım ve kaynamış olan salçalı yumurtalı karışıma atacağız arkadaşlar. Kıvamını açtım. Ilıştırdıktan sonra bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Bir 5-10 dakika kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Bizim özel ekmeklerimiz arkadaşlar bunlar. Tandır ekmeği diyoruz biz bunlara. Küp küp doğruyoruz bu şekilde. Pidelerden de güzel olacağını tahmin ediyorum yapmak isterseniz eğer. Küp küp doğruyoruz ekmekleri ve bu pişirdiğimiz yumurtalı çemenli karışımı üzerine döküp servis edeceğiz. Tirit yenmeye hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum. Beğendiğim, sevdiğim, küçüklüğümden, çocukluğumdan beri yediğim en güzel lezzetlerden birisidir. Ankara'ya ait güzel yemeğimiz. Umarım yapar beğenirsiniz sizler de. Yapacak olanlara da kolaylıklar diliyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.